Herkese merhaba. Burada motorumla dışarı çıktım. SR250 bir motor almıştım yaklaşık 10 gün önce falan. Valla daha önce Yamaha YBR kullandım 125'lik. Bu 250 cc'lik. Normalde A2 ehliyetini ben yaklaşık bir sene önce aldım. 2024'ün 26 Mayıs'ı almıştım. Harcı yeni yatırdım. Motorda alınca haliyle güzel bir motora geçmek gerektiğini düşündüm. 250'lik bir motora geçtim. 16 yaşında liseye aslında Yamaha ile giderdim. Bir beden eğitim hocasında vardı, bir de bende vardı. Ya motor tutkum yani inanılmaz derecede diyebilirim. Vallahi işte normalde Japon malı severim. Japon malı kullanırım, tüketirim ama bu sefer Çin malına geçtim. cfmoto 250SR Çin malı bir motor. Kullanışı keyifli bence. Yani 6 vites, 250 cc, ruhsat 249 geçiyor bu arada. Teknik bilgi vermek gerekirse diye söyledim. 19 kilowatt gücünde. Yani normalde iki kişilik motor değil. Tek kişi sürecekseniz ideal diyebilirim. Yol tutuşu falan güzel de ben motoru çok yatırmayı sevmiyorum açıkçası. Yani daha düzenli, daha dikkatli kullanmaya gayret gösteririm. Sonuçta iki teker, hani sağ solu belli olmaz. Genelde böyle yere dik bir şekilde sürerim. Yani yatmalar, tek teker kaldırmalar falan bana göre değil. Bana hitap etmez. Motor sürmek keyifli, onu söyleyebilirim. Yani bir 8 yıldır, hatta ondan 2 sene önce de elektrikli motorla başladım bu sürece. Ya bir 10 yıldır falan, 9-10 yıldır motor kullanan bir insanım. Bunun cfmoto 250 SR'ın duruşu beni çok cezbetti. Bence çok güzel bir motor dışarıdan görüntüsü olarak. Normalde bunların sıfırı 170 bin bandında. Ama ben bunu ikinci el aldım. Yani sıfır alanların çoğu da açıkçası pişman oluyor. Çünkü hani çok yüksek meblağlar. 170 bin Çin malı bir motor için çok fazla bence. Ben bunu daha cüzi bir miktara aldım. Ve iyi de oldu. Çünkü sıfır alsam ben de hani düşük fiyattan, belki de aldığım fiyatlardan zar zor satacaktım. Bayağı bir 50-60 bin bandında oynuyor açıkçası. Aldığım fiyatı tam belirtmiş olmayayım diye bir ufak bir yuvarlama yaptım. Yani 170'ten onu düşebilirsiniz yani. Vallahi motor dediğim gibi çok güzel. Yani 6 vites, dijital ekranı var, Bluetooth özelliği var, navigasyonu var aynı şekilde. İşte telefon aramaları ekrana yansıyor. Bence kullanışlı. 2024 model bu arada bu. Aldığımda 8816 kilometredeydi. Dediğim gibi 10 gün 15 gündür kullanıyorum. Şöyle söyleyeyim. Ben Yamaha'yı çok bilmezdim. Hani ihtiyaç